Bu biz üniversite ismini kavram olunca hepsini bir anlıyoruz, düşünüyoruz. Ancak ben yani o yaptığım naçiz okumalarda, kendimce yapmış olduğum çalışmalarda sonucuna vardığım şey medreselerde, üniversiteler arasında benzerlik
Erişimin çözülmediğine ilişkin olarak. Şimdi birincisi, son yıllarda yeni üniversitelerin açılmasıyla birlikte esasında erişimden en çok faydalananların kadınlar olduğunu görüyoruz. Bu da o çok eleştirilen Hakkari'de üniversite açmanın, Şırnak'ta, Siirt'te üniversite açmanın ne kadar doğru bir politika olduğunu gösteriyor. Yani siz orada üniversite açtığınız zaman özellikle
Hani biz tartışıyoruz ya, yüksek öğretim kurumlarımızın sayısı arttı diye mesela bazıları eleştirel yaklaşıyor ama ben buna eleştirel yaklaşmıyorum. Türk devletinin, devletimizin gücünü gösteriyor. Bu kapasite artışı, bu kadar gençlerimizin yüksek öğretime erişim imkanı verilmiş olması, sağlanmış olması devletimizin gücünü gösteriyor. Birçok dünyada
Olacak olanın insanlık vicdanı olduğunu haber veriyor.
Soykırımcı İsrail'in medya ve sanat dünyasındaki etkisi incelendi. Kültür sanat camiasının İsrail'e karşı tutumu analiz edildi. İslam Ülkeleri Akademisyen ve Yazarlar Birliği AYBİR hazırladığı raporun lansmanını İstanbul'daki Rami Kütüphanesi'nde yaptı.
Raporla ilgili teknik birkaç husus
Kaynak orada duruyorsa siz o kaynağa ulaşacak yöntemleri bir şekilde bulma yoluna gideceksiniz. Yani biraz bazen aslında araştırıcı, tamam burada kaynak ararken devletin mutlaka bu kaynakları araştırıcının önüne getirmesi gerektiğini düşünüyoruz ama burada bu sorumlu sadece devlet değildir aslında. Sorumlu bu teknoloji veya bu konudaki endüstri de bir anlamda bu işin bir parçası olması gerekir ve bunun paydaşı olur.